Biz burada süt üreticiliği yapıyoruz. Bunun için de bizim kaba yeme ihtiyacımız var. En temel kaba yemimiz de bizim mısır sılajı. Şimdi mısır sılajını daha önceleri biz toprağa gömüyorduk. Biraz önce de konuşurken anlattığım gibi kışın bölgede domuz olduğundan bizim ürünümüze zarar veriyordu. Ondan sonra firesi çok oluyordu. Ama bu sene bu sıkıntılarımız ortadan kalktı. Nasıl kalktı? Sağ olsun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız uygun bir ücret karşılığında bize makine gönderdi. Bu makinelerle yaptığımız paketleri arkamda görüyorsunuz. Bunlar bizim ürünümüzü 12 hatta 20 ay koruyacak şekilde paketlenmiş durumda ürünlerimiz. Böylece zayiatı önlemiş olduk. Üründeki zayiatı önlemiş olduk. Hayvanlarımız daha kaliteli mısır sılajı yiyecekler. Bizim de üretimimizin artacağını düşünüyoruz biz bu şekilde. Ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'e teşekkürlerimi iletiyorum. Bölgede bu hizmetten faydalanan diğer arkadaşlarımız da var. Hepsi bu hizmetten memnunlar. Ben kendi adıma yine teşekkür ediyorum. Çok memnunum. Yine önümüzdeki günlerde pancar posası paketleyeceğiz. Bu hizmeti getirdikleri için yine teşekkür ediyorum. Bir daha teşekkür ediyorum.
Burada daha önce sılacı biz gömerek yapıyorduk. Yalnız şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bize sağlamış olduğu paket hizmetinden dolayı paketleme yapıyoruz. Ve bununla ilgili de söyleyeceğim, biz şu anda çok iyi randımanlar alıyoruz. Ve bu sayede Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bize bu hizmeti sunduğundan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Daha önce silajlarımızı, silaj çukurlarımız vardı. Oralara şey yapıyorduk, istif ediyorduk. Tabii bu zamanla çürümelere yol yapıyordu. Ama bu sene 2015 yılında işte görmüş olduğunuz gibi paketler yapıldı. Onlar da Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Buradan Sayın Melih Gökçek'e teşekkür ediyoruz, başkanımıza.
Daha önceden 2014-2013 yıllarında yaptığımız küspe sılajlarından dolayı çok zayiatımız oluyordu. Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok titiz davrandı. Silaj paketlemeye bize önerdiği için gerçekten çok memnun kaldık. Özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, bunun devamını bekliyoruz.
Ben veteriner hekim Arif Osman Gürdal. Sincan Hayvancılık Bölgesi'nde biyogüvenlik sorumlusu olarak çalışmaktayım. Bölgemiz süt ve besi işletmelerinin bulunduğu kompleks bir hayvancılık bölgesidir. Yaklaşık 3000 dönüm üzerine kuruludur. Bölgemizde entansif olarak yoğun bir hayvancılık yapılmaktadır. Ülkemiz hayvancılığının gereği olarak kaba yemler çok ciddi bir yer tutmakta ve çok ciddi bir masraf teşkil etmektedir hayvancılıkta. Bu kaba yemlerin depolanması da ekstra maliyetlerle ve hayvan hastalıklarına sebep vermesiyle çok ciddi bir soruna yol açmaktadır. Sorunlara yol açmaktadır. Günümüz teknolojisinde en güzel paketleme sistemlerinden birisi de kaba yemlerin paketlenerek silolanması şeklinde yapılmaktadır. Bu sistem özel teşebbüsler yapıldığında çok pahalıya gelmekte ve köylüye maliyeti artırmaktadır. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı bölgemizde bu hizmeti sunarak çok büyük bir atılıma sebep olmuştur. Sanımca bu hizmet Türkiye çapında da ses getirecek ve başka illere de örnek teşkil edecek durumdadır. Bu yüzden Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese teşekkür bir borç biliyoruz.